İç açılar toplamı 1800 derece olan konveks çokgenin kenar sayısı kaçtır diye sormuş bize. Önce bir hatır yapalım mı? Neyi hatırlatacağız size arkadaşlar? En kenarlı bir konveks çokgenin iç açılar toplam formülü neydi o? N-2 çarpı 180. Bize neyi veriyordu arkadaşlar? İç açılar toplam formülünü. O zaman yazalım. N-2 çarpı 180 eşittir 1800'den. Sadeleştir 10. 2'yi bu tarafa at. N eşittir kaç gelecek? 12. Cevabımız A şıkkı. Bir konveks çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı dış açıların ölçüleri toplamının 4 katıdır demiş. Şimdi neydi arkadaşlar iç açıların ölçüler toplamı en kenarlı bir konveks çokgen için 180 derece çarpı n-2 idi. Peki iç açılar toplamı neye eşitmiş? Dış açıların ölçüleri toplamının 4 katına. Peki dış açılarının ölçüler toplamı neydi arkadaşlar? Bu sabit bir değer, doğru mu? Çokgeniniz kaç kenarlı olursa olsun 3, 5, 10, 100 hiç fark etmez. Daima dış açılar toplamı her zaman kaç dereceydi arkadaşlar? 360 derece. İşte bunun 4 katına eşitmiş. Gerisi 4 işlem. Sadeleştir 2. 4 kere 2 8 mi? N-2 eşittir 8'den n kaç gelecek? 10. Demek ki bize sorulan çokgen 10 kenarlıymış. Cevabımız C şıkkı. Bir dış açısının ölçüsünün bir iç açısının ölçüsüne oranı 1/8 olan düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar bir dış açısına alfa dersek iç açısının ölçüsü ne olacakmış? 8 alfa. Oran 1/8. Peki dış açıyla iç açının toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? 180 derece, doğru mu? Mesela şu bir çokgeninizin bir kısmı olsun. İşte şurası iç açısı, şurası da dış açısı olmak üzere ikisinin toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? 180 derece. O zaman 9 alfa 180'den alfa eşittir kaç geldi? 20 derece. Demek ki bir dış açısının ölçüsü kaç dereceymiş? 20 derece. Peki bir dış açının ölçüsü düzgün çokgenlerde nasıl bulunuyordu? Dış açılar toplamını yani 360 dereceyi gelir kenar sayısını bölersek bir dış açının ölçüsünü buluyorduk. 360'ı kaça bölersek 20'yi buluruz? 18'e değil mi? Demek ki bizim düzgün çokgenimiz 18 kenarlı. Cevabımız E şıkkı. Konveks bir çokgenin 3 iç açısının ölçüleri 135, 155 ve 160 derecedir. Diğer iç açıları eşit ve ölçüleri 150 derece olduğuna göre çokgenin kenar sayısını istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar çokgenin kenar sayısına n diyelim. Her zaman yaptığımız gibi klasik. Peki o zaman iç açılarının sayısı da kaç olacaktır? N olacaktır. Dış açılarının sayısı da kaç olacaktır? N olacaktır. Yani kenar sayısı neyse iç açılarının adedi de dış açıların adedi de Odur. Şimdi iç açılar toplamından gitmeye kalkarsak soru çorbaya döner. Neden? Çünkü kenar sayısını bilmediğimiz için ne olacak iç açılar toplamı 180 çarpı n-2 diye kalacak. Onu da daha fazla düzenleyemeyeceğiz. Bilinmeyen olan bir ifade olacak. Ama dış açılar toplamından gidersek rahat ederiz. Niye? Çünkü bu çokgen kaç kenarlı olursa olsun 3, 5, 10, n hiç fark etmez. Daima dış açılar toplamı kaç derecedir? 360 derece. O zaman ben ne yapacağım? Dış açılar toplamından gideceğim. Şimdi iç açısı 135 derece olan bir açının dış açısı kaç derecedir? 180 eksi 135'ten 45 derecedir. Peki 155'in dış açısı kaç derecedir? 25 derecedir. 160'ın dış açısı kaç derecedir? 20 derecedir. Peki 150'nin dış açısı kaç derecedir? 30 derecedir. Şimdi bu 150 olan açıdan kaç tane var? Ona bakalım. Bütün geriye kalan diğer iç açılar 150 derece mi? Peki ben kaç tane iç açıyı biliyorum? 3 tane. O zaman geriye kaç tane iç açı kalır? N-3. O zaman her birisi 150 derece olacağı için bu n-3 tanesinin dış açısı da kaç derece olacak? 30 derece. Yani bir tane 45 derecemiz var dış açı. Bir tane 25 derecemiz var dış açı. Bir tane 20 derecemiz var dış açı. Ve n-3 tanece de 30 derecemiz var dış açı. Toplam dış açı 360 derece. Gerisi artık 4 işlem. Ne geliyor? Şurası 70. 20 de burada var 90. At bu tarafa 270 mi? Peki 30 derece çarpı n-3 eşittir 270'ten. Sadeleştir, n-3 eşittir 9 mu? Buradan da n kaç gelecektir? 12. Yani cevabımız D şıkkı. Aslı'nın elinde şekilde verilen AB çubuğuna eş olan yeteri kadar çubuk vardır. Aslı ikinci bir çubuğu AB'nin ucuna ve AB'nin doğrultusuyla 24 derece açı oluşturacak biçimde yerleştiriyor. Ardından üçüncü çubuğu da aynı yöntemle ikinci çubuğun ucuna yerleştiriyor. Bakın şekilde gözüküyor. Mavi AB çubuğumuz ucuna sarıyı yerleştiriyor. Doğrultusuyla 24 derece açı yapacak şekilde. Sarının ucuna pembeyi yerleştiriyor. Doğrultusuyla 24 derece açı yapacak şekilde. Maviyle de zaten yeşili birleştirmiş. Aslı son çubuğu bitiş noktasının A noktası ile çakıştırarak, yani yeşil çubuktan bahsediyor. Bir düzgün çokgen elde ediyor. Demek ki bu şekli böyle Aslı tamamladığında ne oluşuyormuş? Bir düzgün çokgen. Elde edilen çokgen kaç kenarlıdır diye sormuş bize. Şimdi bu 24 derecelerin anlamı ne? Ona bakalım mı? Şimdi düzgün çokgense şunlar düzgün çokgenin iç açıları olmaz mı? Bu 24'lerde ne olur o zaman? Dış açıları. O zaman 24'ler dış açılarsa soru bitti. Kaç kenar olsun? N kenar. Neydi kural? Dış açılar toplamı, yani 360'ı n'e bölersek bir tane dış açıyı buluyorduk değil mi? Yani 24'ü. 360'ı kaça bölersek 24'ü buluruz? 15'e, doğru mu? Demek ki n kaç olmak zorundaymış? 15, yani cevabımız B şıkkı.
N kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısı 180 derece çarpı n-2 bölü n formülüyle hesaplanmaktadır. Bildiğimiz bir formül, sağ olsunlar bize vermişler bunu hatırlatma amaçlı. Şekilde bir düzgün sekizgen ve bir düzgün beşgen birer kenarı ortak olacak biçimde çizilmiş, bizden x'i istiyor. Şimdi arkadaşlar evet adamlar şu formülü vermişler bize hatırlatma amaçlı ama ben bu formülü pek kullanmayı sevmiyorum. Ben neyi kullanıyorum? Dış açıdan iç açıyı bulmayı seviyorum. Çünkü bu formülde çok fazla değişken var. Yani 180'i n-2'ye çarpacağım. Sonra onu tekrar n'e böleceğim de iç açıyı bulacağım. Onun yerine ben daha pratik bir işlem yapıyorum. Ne yapıyorum? Dış açıyı buluyorum. Sonra iç açıya geçiyorum. Peki dış açıyı nasıl buluyoruz? Dış açılar toplamı kaç dereceydi? 360 sabit değil mi? Gelir bunu kenar sayısına bölersek bir dış açıyı buluruz. Onu da 180'den çıkartırsak iç açıyı buluruz. Sanki bana daha pratik gibi geliyor. Mesela beşgen için bakalım. 360'ı 5'e böl 72. Ha, dış açı 72 ise 180'den çıkarırsak iç açı ne olacak arkadaşlar? 108. Sekizgene bakalım. 360'ı 8'e böl 45. 180'den çıkartırsak 135. O da iç açısı. Şimdi ne oldu? 135, 108 daha 143. O zaman 243, 360'tan çıkartırsak burayı bulabilir miyiz? Kaç gelecek o da? 117. İnşallah doğru çıkardık değil mi? Şimdi şu kenar ortak ya. Düzgün beşgenin bütün kenarları birbirine eşit. O zaman hepsi böyle birer yuvarlak. Düzgün sekizgenin de bütün kenarları birbirine eşit. O zaman birer yuvarlak. Ha, şuraya K diyelim. Buraya L diyelim. Buraya da M diyelim. Bakın K, L, M ne oldu? İkizkenar üçgen. Çünkü şu kenarlar aynı oldu değil mi? O zaman burası 117, burası X, burası X. Ben X'i çok rahat bulurum. Ne yapacağız? 2x artı 117 eşittir 180'den. At bu yavruyu bu tarafa. 2x eşittir 63. X eşittir 31,5 değil mi? 32 desek 64 olur. Evet, 31,5. Yani aradığımız cevap C şıkkı. Düzgün altıgen içerisinde bir kare var. Bizden x'i istiyor. Önce ne yapalım? Düzgün altıgenin bir iç açısını bulalım mı? Ne yapıyorduk? Dış açılardan buluyoruz değil mi? Daha rahat oluyordu sanki. Önce ne yapacağım? 360'ı 6'ya böleceğim. 60. Dış açısı 60 derece. 180'den 60'ı çıkartırsak düzgün altıgenimizin bir iç açısı kaç derece olacak? 120 derece. Ama bunu böyle her defasında bulmayın. Beşgenin, altıgenin iç açılarını bilin arkadaşlar. Çünkü bunlar karşınıza en fazla çıkan düzgün çokgenler. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derece. Düzgün altıgeninki de 120 derece. Bunları sanki hani eşkenar üçgen görünce direkt 60'ları yazıyorsunuz ya, biliyorsunuz. İşte bunu da öyle düşünün. Düzgün beşgen ve düzgün altıgenin iç açılarını bilin. Beşgeninki 108, altıgeninki 120.
O zaman yazalım. Burası 90 değil mi kare? O zaman buraya ne kaldı? 30. Aynı şekilde 90. Buraya ne kaldı? 30. Peki karenin kenarları birbirine eşit. Biliyoruz. Karenin bir kenarı aynı zamanda düzgün altıgenin kenarı olduğuna göre düzgün altıgenin kenarları da yuvarlak. A, B, S üçgeni böylece ne geldi arkadaşlar? İkizkenar. Şurası kaç dereceydi? 30 mu? 180'den 30 çıkar 150, 2'ye böl 75, 75. Şurası kaç derece? 120 değil mi? 75'i buradaysa x'e ne kaldı? 45. Cevabımız C şıkkı. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 derece bölü n formülüyle hesaplanır demiş. ÖSYM bunu son 3 senedir falan yapmaya başladı arkadaşlar. Size formülleri veriyor. Aklınızda tutmayın siz diyor. Gerek yok diyor. Ben size söylerim diyorum. Ama şimdi bu formülü verdi diye de soru çözülmüyor değil mi? Yani şu verdiği formül zurnanın son deliği arkadaşlar. Yani bunu bilmiyorsak zaten, buna hakim değilsek bu soruyu zaten çözmemiz pek mümkün değil. Şöyle bir şey umut etmesin size. Ha formül var, tamam ben o zaman bunu çözerim. Öyle bir şey maalesef yok. Ama ola ki sınav heyecanı, stresli bir andır. Ulan böyle n miydi, böyle n artı 1 miydi, 180 miydi, 360 miydi, böyle kafa karışmasında ne olacak? Bu çok büyük faydası olacak. Da hemen formüle bakıp ha tamam buydu deyip işleme devam edersiniz. Onun için sakın ha ya nasılsa ÖSYM formülleri veriyor ben onları ezberlemeyeyim, geçeyim gibi şeylere kapılmayın. Bunlar formül değil, yani böyle ekstradan şeyler değil. Bunlar zaten bilmeniz gereken şeyler. Geometrinin çarpım tablosu. Bunu bilmiyorsanız çokgende açı çözmeniz zaten sıkıntıya girer arkadaşlar. Onun için şey gözüyle bakmayın bunlara. Böyle ekstra bir şey ÖSYM veriyormuş gözüyle bakmayın. Bunlar zaten sizin bilmeniz gereken şeyler. Evet, düzgün beşgenin bir iç açısını bu formülle bulabiliriz. Ama biz genelde ne yapıyorduk? Bunu pek tavsiye etmiyorduk değil mi? O kadar konuştuk, üzerine bir de tavsiye etmiyoruz diyoruz. Nasıl buluyorduk biz? Önce dış açıyı buluyorduk. 360 bölü n. Sonra 180'den bu arkadaşı çıkartarak iç açıyı buluyorduk. Mesela beşgen için 360 bölü 5 72. 180'den 72'yi çıkartın 108. Demek ki bir düzgün beşgenin iç açısı kaç derece? 108 derece. CD kenarı 2 çizgi atmış. O zaman DE de 2 çizgi. AE de 2 çizgi. AB de 2 çizgi. Böylece ABF, AFE ikizkenar üçgen oldu. Artık gerisi kolay. Şuraya kaç kaldı? 108 eksi 27. 81 mi? İkizkenar 81. 81, 81, 162. Buraya ne kaldı? 18. 108'di. Ha, bura ne oldu? 90. Ha, 90 ikizkenar, o zaman buralarda 45, 45. Şimdi 90'ın karşısı 8 ise 45'in karşısı ne oldu arkadaşlar? 4 kök 2. Böylece düzgün beşgenin bir kenarı 4 kök 2 oldu. Çevresini istiyor. 5 tane 4 kök 2, 20 kök 2. Yani cevabımız D şıkkı.
Düzgün beşgen AF'nin AE'ye eşit olduğunu söylemiş. Bizden x'i istiyor. Şimdi AE düzgün beşgenin bir kenarı değil mi? O zaman bu da eşit olmalı. Bakın AB AF eşit oldu. Oradan da bir x kenar yakaladık mı? Şimdi şu düzgün beşgenimiz, şu köşegeni çizdiğiniz zaman otomatikman burada ne oluyor? Bir x kenar değil mi? Çünkü düzgün beşgenin kenarları birbirine eşit. Düzgün beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi? 108. 180'den 108'i çıkar 72. 2'ye böl 36, 36. Demek ki buralar kaçar dereceymiş? 36, 36. Yani burası 36 derece. Burası 36 derece. Şimdi şu Adana, Bursa, Fatsa üçgenine bakın. B açısı çıktı değil mi? 36, 14 daha 50. İkizkenar o zaman burada 50. 50, 50, 100. Buraya ne kaldı? 80. Peki burası 108 değil mi? 80'i buradaysa x'e ne kaldı? 28. Cevabımız D şıkkı.